Vallahi uçuyor hayretle. Kuş uçmuyordu ya.
Yasin pırıltı ver, indir şunları, gözünü seveyim ben. Arkadaşlar arka tepe kuşumuzu kaçırdık. Şu anda Yasin kardeşimizin kümesindeyiz. Yasin Taşçıoğlu. Hemşerim. Beni gösterme dedi. Pırıltı veriyor. Adana kaldırdık bizim kaçak kuşa.
Bak bak.
İnşallah bizim kaçağımız da Adana gibi iner aşağıya. Pırıltıyla. Aha, matkabı çıkarttı, dur. Aksiyon başlasın. Adana nerede Adana?
Nerede?
Aa, tam burada.
Bu.
Yüzünü çevirsin mi?
Beni çekme de.
Kaçak orada değil mi baba?
Kaçak değil de o Adana o.
Yok yok, bizim Adana bu tarafta ya.
Hangisi abi?
Öyle mi o zaman? Orada o.
Hacının oraya gitti ya.
Hacının o tarafta uçuyor Adana.
O zaman kaçak burada.
Şu kaçak olan bu mu ya? Anlamadım ki ben.
Ben de anlamadım ki. Geliyor. Aha daldı vallahi, düştü ha Adana.
Aa, Adana oraya daldı değil mi?
Aynen.
Ama gelir herhalde ha Yasin. Orada kuş besleyen yok ki zaten.
Orada yok.
O niye oraya indi? Yabanileri gördü herhalde.
Ya bu Adana işi
Geldiler buradalar işte.
Yok yok, bu ikisi de Mardin bunların. İkisi de Mardin bunların.
Biri bir şey değil mi?
Adana düştü ya bizim.
Kimin kuşuyla uçuruyorlar bunu? Ali Rıza dayının kuşuyla mı uçuyor? Onların kuşları mı?
Buna benziyor ama.
Anlamadık ki. Oraya indi, çekiyorlar şu anda ama. Daha demin yanından geçtim, orada kuş uçuran yoktu. Adanalar da güzelmiş ha Yasin.
Adanalar Mersin'den geldi hediye.
Valla.
Vallahi arkadaş gönderdi. Bizim Muharrem'in. Bak bak Adana nerede gidiyor bak.
Orada uçuyor. Ta şurada.
Görüyor musun bak.
Niye?
Uçuyor bak.
Gel, bu tarafa doğru.
Yerini kaçırdı salak.
Sen alışkın değil mi bu?
Alışkın. İlk defa uçtu. Hamlı bunlar normalde çok.
İlk defa mı uçtu?
Yani buralarda uçuyor. Normalde yükselmedi.
Ver pırıltıyı ver. Ver çalıştır matkabı ver. Geliyor. Üstümüze geliyor şu anda. Uzak kalıyor, görmüyor.
Uzak kalıyor aynen. Bak gömülüyor, görüyor musun?
Yine aynı, aynen yine aynı yere.
Bak bak. Nasıl gömülüyor.
<laughs> Kendi kuşumuzu çektik.
Geliyorlar çünkü bak söyleyeyim ben sana.
Bizim kuşu yakalayacağız derken Adana'dan olduk. Gelecek mi o geri Yasin?
Ya bu gelmezse su içelim. Var mı?
Kanatları ıslak, o yüzden böyle he.
Aynen.
Kendini taşıyamıyor şu anda.
Ha?
Kanatları ıslak olduğu için yükselmedi. Oo, kuşlara bak kuşlara.
Baksana.
Bunlar ne kadar uçar şimdi Yasin?
Konar uçar, konar uçar. Sabit bir saat böyle uçmuyorlar.
O ne yapıyor lan senin posta gitmiş orada kargalar bir şey bulmuş onu yiyeceğim diye uğraşıyor. <laughs> Senin kuş kargalardan beter yemin ederim. Allah çarpsın bak bak kargaların yanına yanına yaklaşıyorlar bak. Yürek yemişler ha.
Onlar ondan beter.
Aynen nasıl yetiştirdiyse kuşları bak kargaların önündeki yemeğe göz dikiyorlar bak kargaların etrafında dolanıyorlar. Nerede görebiliyor musun kuşları?
Bir tane kalmış mı?
Bu
Aha geldiler. Aha aha.
ey maşallah be bak.
Onu koyalım baba ya.
Ben yanlış yaptım. İlk önce kümeste gösterseydim sonra salsaydık. Şimdi meraktan ölürler kuşların tiplerini, fiziklerini. Çatıya yem atsan gelirler mi buraya Yasin?
Yok.
Valla.
İmkanı yok. Karınları tok hepsinin şu an.
Bak bak senin şekeriye bak şekeriye. Kargaların etrafında dolanıyor. Baba Mardinci baba gel kaçma gel bir selam ver bakayım camiaya. Baba Mardinci oğlu postacı.
Evet aynen.
Benim hemşerim Eskişehir'in neresinden?
Bahçelievler merkezden.
Bahçelievler merkez.
Merkez.
O zaman diyelim ki Eskişehir'den yayın yapıyoruz. Yalan. <laughs> Tatlı bir yalan atalım.
Öyle sayılır.
Eskişehir merkez Bahçelievler'deyiz şu anda.
Yalandan.
Yalandan gidemiyoruz. Arkadaşlar Darıca'dayız. Sen kaç senedir kuş besliyorsun?
Kendim bildim bileli kuşa aşığım.
Çocuk
Nasıl oynatabildin mi güzel geçmişte? Güzel Mardin denk geldi mi?
Yok. Yok.
yapamaz.
Denk gelmedi. İşte oğlumun sayesinde yeni tiplere kavuşuyoruz yani. Yeni kuşlara.
Ama o da bıkmış, Mardin'den bıkmış, postaya dönmüş.
Mardin'den bakılır mı ya? Allah aşkına.
Baksana adam postacı. Baksana beslediği postalar kargaların yanına gidiyor. Kargaların önündeki yemi alacağım diye uğraşıyor. Nasıl bir kuş yetiştirdiyse.
Kargaların elindeki ekmeğini almaya çalışıyor.
Oyun kuşları problemli.
Sıkıntılı değil mi?
Sıkıntılı.
Sıkıntılı abi, sıkıntılı.
Peşine koşmaya bıkıyor insan. Bak bunların peşine koşuyor mu ben?
Aynen, bıktırıyor adamı. Aynen bak ben bugün buraya neyden sebep geldim?
Bak. Bak. Bak.
Kaçak kuşumdan sebep geldim. Kuşumdan sebep çatı çatı geziyorum, kuşumu arıyorum. Niye onu bulacağım da yetiştireceğim de uçuracağım da falan da fıstık da.
Evet. Posta olsa kendi gelirdi o buraya zaten.
Posta olsa yürüyerek gelir.
Ya.
Yani posta beslesen yürüyerek gelir.
Bak. Görüyor musun? Oh.
Posta olsa bizim Adana piyasalarda yok.
Adana'm da gitti. Neyse Adana bulursun bana bir tane erkek. <laughs>
Erkek çok ya. Erkekte sıkıntı yok ki.
Yok.
Dişi sıkıntısı var.
Aynen dişi problem.
Bir de bu Adanalarda yaşlandığı zaman üremiyorlar ya. Mardinlerin altını bayağı bir sağıyorsun ama Adanalar biraz yaşlandığı zaman
Olabilir. Doğru. Bir tane yaşlı var, yumurta alamadık, çekemedik.
aynen alamıyorsun. Çok zor oluyor.
Aynen.
Adanaları görebilir miyim Yasin yakından?
İçeride var. Onlara bakabilir. Aç kapağını orada.
Burası değil mi?
Onu aç.
Ha, bak bunların dolabı burada.
Bir takım o, bir tane dişi de aşağıda.
Bunlar Mersin'den geldi ha.
Evet, hediye geldi o.
Ama güzelmiş ha. Harbiden güzelmiş kuşların.
En iyi kuşları gönderdi arkadaş ama
Bu Yasin bu ne?
dişisi o, gidenin dişisi o.
Bu niye böyle durgun duruyor?
Yaşlı.
Bir tane yavru var mıydı orada? Bir tane yavru var burada.
Bunlara da yavru da var değil mi?
Şey yavrusu, bunların yavrularından. Hoş mu?
Postaların altına sürdün.
Evet.
Çok güzel, çok.
Adana.
Ya şunları bir üretebilsen var ya.
Yapamıyoruz işte. Evet.
Şunları bir üretebilsen Allah uzun ömür versin kral. Allah acısını göstermesin. Bak bunlar yine uçuyor ha. Deli gibi uçuyorlar. Uuu. Mahalleyi esir aldılar. Yemin ederim mahalleyi esir aldılar.
Mahalleyi koruyor bunlar.
Kargalardan koruyorlar.
Mahalleyi esir aldılar. Aşağıda Ali Rıza dayı çıldırıyordur senin bu kuşlara ha. Ha?
Bazen karışıyorlar.
Değil mi?
Birbirine bir giriyorlar.
Aynen aynen.
<laughs>
Hemen bitişikte aşağıda Ali Rıza dayı kuş uçuruyor. Feleksiz Ali Rıza dayı.
Bunlar uçtuğu zaman yavruyu yumurtayı unutuyor diyorsun ha?
Benimkiler unutuyor, bilmiyorum. <laughs>
Anladım. O yüzden kümesi ayıracak şimdi. Uçan kuşların kümesini ayıracak Yasin. Yalnız kuşları, uçan kuşları, takımları salmayacak. Bu uçanların birçoğu takım takım arkadaşlar bu kuşların birçoğu takım takım. Filocu. Vallahi başım döndü bunları çekeceğim diye. Etrafımda dönüyorum şu anda. <laughs> Şu anda etrafımda dönüyorum. Başım döndü. Mevlana gibi. Bakın şu anda oh be, yön değiştirdiler. Keşke kümesin içinde çekseydim. Şimdi millet merak eder tiplerini, boylarını, postlarını, göz renklerini. Şimdi postacılar uyuz olacak bana. Kardeşim yem atmayla da gelmiyorlarmış.
Doyurduk ya bunları şimdi biz.
Birçoğusu onların direj mi, süt posta mı? Şey mi, süt beyaz mı?
10 tane beyaz, geri kalan şekeri, mavi. Hep kendi yavrulardan üreme bunlar.
Bunlar akşama kadar böyle dinlenip dinlenip uçuyorlar mı?
Evet.
Kurmalı saat gibi.
Aynen öyle.
İyi, çok iyi.
15 dakika uçar kalkar, 15 dakika uçar kalkar.
İyi, çok güzel. Çok güzel de bir havaya denk geldik. İyi ki de gelmişim. Kaçan kuşun peşinden. Yasin'in kuşu da kaçtı. <laughs> Adana'sı da kaçtı. Bizim kuş sırrakadan bastı. <laughs> Kuşçuluk böyle işte, kâr eden yok.
Öyle.
<laughs> Kaçan kaçana.
Aç bırakırsan gelirler.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Onları için.
Allah razı olsun. Yasin beni çok çekme dedi. Babacığım çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Allah razı olsun. Ben de Beylikovanlıyım. Yeniyurt köyünden.
Toprağımız bizim.
Ha,
Babam tabii, ben Beylikovanlıyım. Yeniyurt köyünden. Annem de Erten köyünden, Süleymaniye. Eşim de Hanlı.
Eskişehir evet.
Eşim de Hanlı.
Çok güzel.
Bizim Serkan'ın eniştesi biliyorsun.
Kayı köyünden.
Biliyorum.
He.
Eşim, biz de Eskişehir sporuz. Ama doğma büyümeli buranın çocuğuyuz. Yasin sen de doğup büyüme buralısın değil mi?
Evet, ben de buralıyım.
Aynen. Ekmeğimize gelmişler.
Geldiği zaman bir yaşın falan yoktu yani ya.
Evet.
Bir yaşındaydım.
Buraya geldiği zaman.
Babamlar geldiğinde de ben yokmuşum. Burada dünyaya gelmişim. Yasin
Senin anne baba o taraftan mı?
yok buradalar.
Eskişehir'de mi?
Yok.
Annen baban. Senin kendi şahsi annen baban.
Yok yok. Burada Gebze Mustafa Paşa'dalar.
Burada merkezde.
He, tabii tabii biz diyorum ya ben sana doğma büyümeli buralıyım diyorum ya Yasin.
Ha, ben Eskişehir'de.
Kurmalı saat gibi arkadaşlar. Dinleniyorlar, tekrar uçuyorlar. Dinleniyorlar, tekrar uçuyorlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu kümesi bir daha çekmemi istiyorsanız takipte kalın, yorum atın.
Takip et.
Bakın beyazlar şu anda hızını alamadı. Uçanların hepsi beyaz grubu.
Çok güzeller. At yarışı gibi. Saat ekseninde dönüyorlar. Bu sefer çark ediyorlar. Öbür tarafa doğru dönüyorlar. Çok hoş ya. Seyretmesi hoş. Yorucu biraz. Gerçi ben video çektiğim için yorucu bana. Bakın beyazlar hızını alamadı beyazlar. Bakın. Hırslandı, uçuyorlar. Arkadaşlar bakın, kaçırdığımız dedik Adana geldi. Erkek Adana. Bu şimdi zırhlı diye mi geçiyor?
Pek anlamam, öyle diyorlar.
Ha, rengi zırhlı diye mi geçiyor?
Matkapı görmeden geldi.
Şimdi tamam, kapıyı açtım mı hemen eşinin yanına mı gidecek şimdi? Açtım kapısını.
Matkaba bile ihtiyaç duymadı ya.
Matkapsız geldi arkadaşlar. Aradı taradı geldi. Birkaç yere çakıldı, indi aşağıya.
Hayret ya. <laughs>
İnşallah Allah benim kuşumu da bulmayı nasip eder. Kırıkkale'den Soner Çağlar'dan getirdim bir tane hazır kuş vardı. Onu kaybettim arkadaşlar. Ondan sebep buraya geldim. Çok da güzel bir havada geldim. Yasin'in babası da burada, babamız da burada. Çok güzel bir anı kalacak inşallah. Bakın gel, izini süremediğimiz kuşumuz, akıllı kuşumuz bastı geldi. Aa, helal olsun he. Yasin dedin ama sen ha gelecek diye.
Gelir dedim ben.
Aynen.
Problem yok. Uçması benim işime gelir dedim ya.
Vuracağım mı elimi? Dişisi biraz şey ama.
Yaşlı o.
Yaşlı yaşlı değil mi?
O şeyden gelme değil.
Bu Mersin'den gelme değil o.
O değil.
Anladım.
Onu buradan bir arkadaştan aldım. O da yaşlı çıktı. Ona eş olsun diye. O buradan kaçmasın diye aldık onu. Eş yaptım onu.